Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepinize cümleten iyi akşamlar. Şanlıurfa'daki sel afetinde çok canım sıkıldı biliyorum. Allah rahmet eylesin. Bu durumlardan çıkacağız elbet ama üzülüyorum ki hala böyle insanlar var. Hala bu durumda bile hala seçim mevzusu yapıyorlar. Sizin seçiminiz batsın ya. Ne derler? Koyun can derdinde, kasap et derdinde derler ya. Ya bırakın seçimi meçimi. Şu an ortalık karışık. Şu an herkes bir, şey, bir şeylerin peşinde, bir şeyler yapmaya, bir, şey, bir yardımın peşinde. Siz hala bir yerleri karalamanın peşindesiniz. Bunları yapmayın.